Hocam nefis, insan nefsi. Hani daha da istiyoruz, şu ayakkabım da olsun, bu şöyle bir yeni telefon çıkmış. Nefsimize nasıl hakim olalım?
Bakın israf haramdır Özlem Hanım. Kur'an-ı Kerim kulu veşrabu ve la tusrifu. Yiyiniz, içiniz, israf etmeyiniz. Yani israf ne demek? Savurganlık. İhtiyaçtan fazla. İnsanın mesela neye ihtiyacı var? Faraza bir iki dilim peynire, bilmem üç tane zeytine, ya bunlara ihtiyacı var. Ama 10 tane zeytini koyup üç tanesini yiyip gerisini açmak bunlar israftır. Ne bileyim ben bir elbiseye, iki elbiseye ihtiyacı var. 10 tane, 20 tane elbise orada çürütmek bunlar israftır. Fakir fukaraya da vermek lazım.
Hocam insanlar ama görüyor, yani göz gördüğünü istiyor.
Evet.
Şimdi ben sizi anlıyorum ama insanları da şöyle anlamaya çalışıyorum. İşte Facebook'tan bakıyor, televizyondan görüyor, reklamlar üstüne geliyor. Ben de istiyorum diyor. Türkiye zenginleşiyor, ben zenginleşmeyeceğim mi diyor.
Canım o hep kendinin üstüne bakıyor. Kendinin üstüne bakarsa insanlar bedbaht olur. Yani mutsuz olur. Kendisinin üstüne baktığı zaman kendisinin üstünde 20 tane insan varsa altına baktığı zaman 100 tane insan vardır kendi altına. Yani kendisinin şeyi elde ettiği veya yaşadığı imkanlara sahip olmayan çok insan var. Yani hakikaten ayda belki 300 lirayla, belki 100 lirayla geçinen insanlar da var. Bunları da düşünmek lazım.
Hep üstüne bakma diyorsunuz.
Evet. Altına Peygamberimizin tavsiyesi bu. Altına, altına bak.
Altına da bak.
Onun için daima ılımlı orta yolla.
Altına bak.
Vaksit fi meşyik vagdud min savtik. Yani yürümende ılımlı ol.